Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün hem Karadeniz Pet'e hem Karadeniz üretime aldığımız ürünlerden kutu açılışı yapacağız. Aslında kutulardan böyle ben hepsinden birer tane aldım. Çünkü Karadeniz Pet'e bildiğiniz gibi arkadaşlar her aldığımızı bir onar tane falan alabiliyoruz. Almak zorundayız ki. Onların da hepsini göstermeyeceğim ama hepsinden birer tane arkadaşlar size göstereceğim. Bugün yaptığımız alışverişi, yani bugünkü yaptığımız şeyi, siparişlerimizi. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi 4 adet yeni ürünün geleceğinden bahsetmiştik. Ama şimdi şöyle bir problem oluştu arkadaşlar. Kalamar kemiğimiz beklediğimizden küçük geldi. Zaten söylenmişti hani aslında küçük olacağı. Onu arkadaşlar kalamar kemiğini o şekilde nasıl kullanabiliriz mantığıyla gittik ve biz arkadaşlar kalamar taşı yapılıyor bildiğiniz gibi. %80'i %90'ı kalamardan oluşuyor. %10'u arkadaşlar peritli sıvı alçısından oluşuyor. Yani biz aslında birden küçük parçayı büyük bir parça haline getireceğiz. Hem kuşlarımızın daha rahat, daha güzel yiyebilmesi için. Çünkü kalamar tıkacına bile hani sığmayacak küçüklükte. Mecburen arkadaşlar almak zorunda kaldık. Çünkü bildiğiniz gibi Türkiye'deki ürünler hem müsilaj sorunu hem denizlerimizin kirliliğinden dolayı hayvanlarımızı hasta etmekte. Ben kendi kümesime vermediğim, kendi kümesime kullanmadığım hiçbir şeyi size satamam. Veya size satsam dahi hani atıyorum, hani artık mesela satıyorum. Onu satsam dahi ben hani Türkiye'deki o kalamar kemiklerini size versem arkadaşlar yani gerçekten o gece rahat uyuyamam. Beni gerçekten hani birçoğunuz eminim ki tanıyordur. Ve de bizim bu işi yaparken arkadaşlar en önemli olayımız başımızın ağrımaması. Yani hani biz verdik çünkü şu ana kadar inanın gerçekten sadece bir kargoda problem çıktı. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. O da arkadaşlar kargocu kartonun altı birazcık nemlenmiş diye iade girmiş. Halbuki sadece gervit arkadaşlar damlamış. Hani o kutuyu mesela müşteride bıraksa ben ona gervit yollardım. Hani o şekilde olabilirdi. Ama tutanak tutması gerekiyordu arkadaşlar. Çünkü tutanak tutmazsa da biz hani çünkü artık her ürünüm şöyle oldu, her ürünüm böyle oldu diyene maalesef ki buradan ürün yollayamayız arkadaşlar. Çünkü tutanak ona yarıyor zaten. Hani üreticiyi veya işte müşteriyi mağdur etmemek adına yani. Hani ben şahitim gibi bir şey oluyor kargocu. Her türlü elektronikte olsun, işte bu ürünlerde olsun, hepsini arkadaşlar açarken kargocunun yanında açmaya dikkat edin. Yoksa tüm haklarınızı kaybedebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelelim kutu bizim alışverişimize. Biz arkadaşlar ürünleri genellikle haftalık alıyoruz. Hem taze olsunlar diye, özellikle tohumları arkadaşlar.
Aldığımız yer de aynı şekilde arkadaşlar bizler gibi yine şeylerle geliyor. Ne diyeyim ben size, hani direkt tarladan üretici insanlarla muhatap bir insan. Çok güzel oldu bu. Yani hani biz nasıl daldarıyı aynı şekilde tarladan indirdik, kutuya soktuğumuz gibi Karadeniz Pet'e soktuk. Buradaki aynı şekilde arkadaşlar bu tohumlar da öyle olacak. Çok güzel oldu. Bildiğiniz gibi yeni bir tohumdan bahsetmiştim arkadaşlar. Hatta iki bildiğiniz yeni tohum. Deve dikeni tohumu. Bunu birçoğunuz bilirsiniz arkadaşlar. Bu insanlarda da kullanılıyor. Özellikle böyle alkol içen insanlarla falan filan, hani karaciğer problemi yaşayan insanlarla kullanılıyor. Biz de muhabbet kuşlarımız için aynı şekilde karaciğer için veriyoruz arkadaşlar. Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Muhabbet kuşları için bu arada özel arkadaşlar. Normal deve dikeni tohumundan daha küçük. Bilginiz olsun. Aynı kenevirimiz gibi. Kenevir tohumu da bildiğiniz gibi arkadaşlar. Yani özenle seçilmiş, bulunmuş bir şey. Zaten sitemizde bildiğiniz gibi arkadaşlar anlaşmasını yaptığımızda Instagram sayfalarında ilk attığım hikayelerdendi. Kenevir ve sağlık tohumu olması lazım. Evet, şimdi arkadaşlar yeni ürünlerle devam edelim. Virkon S arkadaşlar bildiğiniz gibi çok güzel geniş spektrumlu bir dezenfektan. Bunu uzun süredir arkadaşlar siteye koymak istiyordum. Kalamarları dezenfekte edeceğim için hem bana da lazım oldu hem de biraz daha sık, daha fazla araştırmış olduk ve Virkon S'e ulaştık sonunda ve sitemize de koyduk. Aynı zamanda bölünmüş olarak arkadaşlar ve hem de kalamarları dediğim gibi bu kalamar taşı yapımında kullanacağım Virkon S'i arkadaşlar. Aslında geldiği yerden dezenfekte edildi. Ancak biz bir kere daha yapacağız. Ne demiştik? Başımız ağrımasın. Yani amaç o, tamamen o. Hani biz yapalım, elimizden geleni yaptık deriz. En azından biz yaptık olmadı diyebiliriz yani. Ondan sonra arkadaşlar keten tohumumuz burada bu şekilde. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar haftalık taze paketler de geliyor. Ondan sonra ve ondan sonra arkadaşlar size gerçekten hani gururla sunabileceğim bir ürün getiriyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Türkiye'de çok nadir bulabileceğiniz Versele Laga'nın breeding tohumu arkadaşlar. Bu tohum arkadaşlar muhabbet kuşlarının hem yavru gelişiminde hem de gerçek bir kızıştırıcı kondisyon yemi bu. Hani o şeylerde olur ya, pet shoplarda kızıştırıcı yem olur. Açarsın içini, adam normal yemin içine nijer atmıştır. Ve o kızıştırıcı yem, hani o falan filan konuşturucu yem, kızıştırıcı yem, tuvalet öğretici yem, şöyle yem böyle yem hikaye.
Ama bu değil arkadaşlar. Verseleraga'nın bu ürünü içinde şu anda yani en az 40 çeşit tohum var. Geldiğinde sayabilirsiniz. Ben çünkü buradan baktığımda görebiliyorum. Karbonhidrat deposu arkadaşlar ve aynı zamanda iskelet ve kas yapısına da iyi geliyor ve birçok şeye iyi geliyor. Sitemize zaten siz bu videoyu izlerken eklenmiş olacak breeding tohumu B R E E D I N G arkadaşlar yazılışı da. Bu ürünü gerçekten şöyle söyleyeyim. Üretimhanenize koyun. Bir kuş arkadaşlar, bir kuşa ortalama bir yemek kaşığı haftada 2 kez vermeniz yeterli olacaktır. Bu tohumu kuşlarınızın önüne koyduğunuzda anlayacaksınız arkadaşlar. Nasıl yediklerini göreceksiniz. Daldarıya saldırır gibi saldırıyorlar. Bunu ben dediğim gibi bir önceki videoda da bahsetmiştim. Bu üretimhanemde hiç kullanmak nasip olmamıştı. Şimdi kullanacağım, kuşlarıma da videodan sonra vereceğim. Bundan bir önceki açtığım, tek başıma açmıştım o üretimhaneyi. Yani tek bu kez Bertan'la bildiğiniz gibi ortağımla yapıyoruz. O zaman bir arkadaşım getirmişti ama bana çok az kullanma şansım olmuştu ama çok az dediğim gibi. Nasip. Kadere bak. <laughs> Ondan sonra Witte Molen arkadaşlar. Kapı gibi mamamız burada. Bildiğiniz gibi Hollanda üretimi. Benim tuttuğum iki tane ürün var arkadaşlar. Birisi Delinature, birisi Witte Molen. Ama Witte Molen'i bulmak maalesef zor ama Allah'a şükür ki Witte Molen'i bulabiliyoruz arkadaşlar. Kendi üretimhanemde de kullanabildiğim için gerçekten çok memnunum. Yani bu aslında Karadeniz Pet, Karadeniz üretim için de çok güzel oldu. Hani birçok ulaşamadığımız şeye artık ulaşabiliyoruz. Hani çünkü önceden mesela atıyorum 1000 milim gervit aldığımızda, 1 litre gervit aldığımızda bitiremiyorduk. Niye? Çünkü 20 çiftimiz var, 30 çiftimiz var. Ama şu anda bir şişe alabiliyoruz. SKT'si benim gözümün önünde, şişemin üstünde, bandrolü şişemin üstünde. Çok güzel oldu. Ondan sonra arkadaşlar, ah kolum acıdı. Witte Molen'i de indirdikten sonra kenevir tohumu, o bahsettiğimiz küçük taneli kenevir tohumumuz da geldi arkadaşlar. Bugün paketin içinde. Bu tarafa indireceğim, kolum ağrıyor çünkü. Normalde aslında gösterdiklerimi sola indiriyorum, fark etmişsinizdir. Ve yine Türkiye'de çok nadir bulunan Karadeniz Pet'in sattığı arkadaşlar Camelina Sativa tohumu. Daldarıya çok benziyor ama daldarıdan elenmiş darıdan, yani elenmiş darının tanelerinde ama elenmiş darının tanelerinden daha küçük belli oluyor yani arkadaşlar. Bu tohum arkadaşlar gerçekten yine herkesin üretimhanesinde bulunması gereken tohumlardan birisi. Yine sitemizde neye yaradığını, ne yaptığını arkadaşlar görebilirsiniz. Çünkü video uzun olsun istemiyorum. Sıkmak istemiyorum sizleri. Camelina Sativa tohumu arkadaşlar. Bu tohumu çoğu yerde bulamazsınız. Yani kutu açılışı gibi bir şey yaptığımız için çok fazla detaya girmeyeceğim. Sizleri sıkmamak adına. Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Ondan sonra arkadaşlar tatlısını çok sevdiğim mavi haşhaş tohumu. <laughs> Instagram'dan şey yazmıştı birisi. O da buradaysa selam olsun. Abi işte mama yapıyorum. Kuş sadece üstündeki mavi haşhaşları yiyor falan filan. Böyle konuştuk konuştuk. Şey yapıyormuş arkadaşlar. Kuşu mamaya alıştırmak için kuşa bir günde bir çay bardağı, bakın abartmıyorum, bir çay bardağı mavi haşhaş yedirmiş arkadaş. Kuş sevdi diye. Ama kuş ısrarla mavi haşhaşı yemeye devam etmiş. Yani mamayı mı hani yapamamış, tam ne olmuş bilmiyorum. Biz vermedik mamayı bu arada. Yani nemlendirmesini söyledim. Belki kuruysa o yüzden yemiyor olabilir. Bildiğiniz gibi Vitamolen kendinden nemli olduğu için herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar probiyotiğimiz Röhnfried kapı gibi bandrolüyle karşınızda. Entrobak arkadaşlar. Hemen SKT'sine de bakayım sizler için mesela. Ürünlerimiz arkadaşlar her zaman çünkü bunu en başta anlaştım. En başta anlaştım. 31.01.2023 arkadaşlar. Dedim ki senden istediğim dedim bir iki şey var abi dedim. Bir, ürünlerin kesinlikle benim başıma dert açmaması. Ne devlet yönünden ne işte orijinallik yönünden ne de işte SKT yani son kullanım tarihi yönünden. O da Allah razı olsun bu zamana kadar hiç problem yaşatmadı bana. Abimize buradan çok selamlar olsun, teşekkürlerimiz olsun. Ve arkadaşlar Tolisan Kombi Mix, başımızın tatlı belası, pahalı belası. Bu ürün arkadaşlar Euro bazında 26 Euro. Yani dışarıda bu ürün arkadaşlar ortalama 270-280 TL bizim paramızda. Ama maalesef ki Türkiye'mizde birazcık daha pahalı. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Zaten görüyorsunuz set halinde uyguna verdik, işte sağlık küründe uyguna verdik ettik ama yine de pahalı biliyorum. O yüzden arkadaşlar bu ürünü 5 grama kadar böldük Karadeniz Pet'te. İnşallah işinize yarar. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yani bunların bu arada arkadaşlar orijinallerini bulmak tamamen bir mesele. Gerçekten yılan hikayesi. Özellikle bunun yani çünkü ne denir bilmiyorum ama bunu yapan bizim kendi insanlarımız. Yani hani ne anlıyorlar bilmiyorum. Kul hakkına girmekten, insan hakkına girmekten, yani hayvanların hakkına girmekten. Çünkü ilacı veriyorsun, tamam hani belki öldürmüyor olabilir ilaç. Hani kümesinize bir şey yapmıyor olabilir ama kuşunuzu da iyileştirmiyor. Bir de yüzsüz gibi arkadaşlar aynı fiyata satıyorlar. Hani şey olur ya mesela işte eskiden şey olurdu. İşte atıyorum bir X marka olurdu. Nike mesela, Nike'ın ayakkabısı 500'dür. Bir de Nixe diye bir marka vardır. Nike'ın ayakkabısının aynısını yapar ama 150 liraya satar mesela, yani fiyat olarak atıyorum. Bunlarda öyle bir yüzsüzlük var ki bunlar utanmasa orijinalinden daha pahalı satacak.
Diyorum ve bu konuya çok fazla değinmiyorum. Ondan sonra Calcilux Versele-Laga'nın arkadaşlar yine yani bu üründe kalamar kemiği kullanmayanların gerçekten vazgeçmemesi gereken bir ürün arkadaşlar. Bu üründe yine aynı şekilde. Bu arada Versele-Laga'ya da ufak bir ricam var. Bu ürünler Türkiye'de o kadar satmasına rağmen arkasına bir Türkçe açıklama koymamışlar arkadaşlar. Maalesef. Yani yazık diyoruz. Bu arada içindeki arkadaşlar kalsiyum miktarı yazıyorsa söyleyeceğim. İlla ki yazıyordur da bizim gavurcamız yok. Evet, bugün de hiçbir şey anlamadık. Ondan sonra arkadaşlar ve gelelim kalamar kemiklerimize. Beni gerçekten kutuyu ilk açtığımda arkadaşlar hani böyle aa sen mi geldin gibi bakış atarsın ya hiç beklemeyeceğim bir insana. Aynı ben de bu bakışları attım arkadaşlar. Ama sıkıntı değil. Dediğim gibi bunları biz kendimiz kalamar kemiği haline getireceğiz. <laughs> Bunlar şu anda kalamarcıklar arkadaşlar. Ben küçük olmasını bekliyordum. Zaten bilgim de vardı. Ama bu kadar küçük olmasını beklemiyordum. Yani gerçekten ne yalan söyleyeyim. Birazcık üzdü bu olay bizi. Bu şekilde arkadaşlar kalamarlarımız. Parçalanmış değil bu arada. Demek ki gavurların kalamarı bu böyle oluyor. Size belki oradan büyük geliyor olabilir ama arkadaşlar maalesef büyük değil. Yani normalde elimi almazdım bunu ama şimdi elimi birazdan yıkayacağım. Çünkü kirli, daha dezenfektanını yapmadım arkadaşlar ben. Yani dezenfektanı yapıldı deniyor ama maalesef biz bir daha yapacağız. Dediğim gibi Virkones'i de almamızın en büyük nedenlerinden birisi oydu. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir de şey geldi. Şu anda videonun altına koyduğum için gösteremiyorum, kameranın altına. Bir kamera şeyimiz yok, böyle tutma aparatı var aslında ama kırdım arkadaşlar. Aslında ben de kırmadım. Geldiğimde kırıktı yani, yalan söylemeye gerek yok. Geldiğimde kırıktı yani. Evet arkadaşlar, yoruldum. Konuşmaktan yoruldum. Şimdi arkadaşlar bunu dediğim gibi %90'ını kalamar kemiği tozundan, yani bunu biz toz haline getireceğiz bu arada. Bunu kalamar kemiği tozu yapıp %90'ını o %10'unu da peritli sıvı alçısı yapacağız ki bir arada dursunlar. Yani sıvı alçısını da mecbur koymak zorundayız arkadaşlar. Zaten normal sizin o evde verdiğiniz işte gaga taşları, mineral bloklar falan filan hep peritli sıvı alçısıyla yapılır bu arada.
Onu söyleyeyim size. Ondan sonra killer katılır, işte kumlar katılır. Bir şeyler katılır. Güzel şeyler, ceviz, fındık olabilir. Bu arada aklımda var. O tarz bir şey de inşallah Hakan abinin yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Onun da çalışması şu anda şu elimdeki tuttuğum kağıtta var. Mesela 2000 adet tel, 10 kilogram yumurta kabuğu, 100 kilogram kalamar kemiği, 7 kilogram onlu mineral, 15 kilogram da peritli sıvı alçısı mesela. Bunları arkadaşlar inşallah yapacağız. Ama her şey sırayla yavaş yavaş ilerliyor. Yavaş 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 yapmaya çalışıyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben elimden geldiğince akıcı ve güzel anlatmaya çalıştım. Sizleri seviyorum. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu alışveriş sitemize de hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.